Şimdi sırada göz hastalıkları uzmanı doçent doktor Banu Acar hocamız bizlerle birlikte olacak. Bakalım neler konuşacak.
Keratokonus nedir? Keratokonus neden olur, nasıl belirti gösterir? Keratokonus hastalığında hangi tedavi yöntemleri uygulanır? Göz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Banu Acar sizler için canlı yayında keratokonusla ilgili çok önemli bilgiler aktaracak. Az sonra.
Ve Sağlık Zamanı'ndan herkese yeniden merhaba. yirmi üç Nisan'daki yayınımızla tüm hızımızla devam ediyoruz. Ve yine çok güzel bir hanımefendi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam. Ee, şimdi bir dakika telaffuz etmeye çalışacağım.
Hoş geldiniz hocam.
Ee, keratokonus. Ne demek bu hocam?
Nedir? <laughs> Keratokonus nedir?
<laughs> Muhtemelen de söyleyemedim zaten. <laughs> Bu nedir hocam?
Kerat Şöyle aslında keratokonus nedir?
Nasıl bir hastalık hocam?
Korneanın bir hastalığı. Kornea nedir onu anlatmak gerekiyor önce. Kornea gözümüzün en ön tabakasındaki, en önündeki saydam tabakamız. Yani bizim asıl görme fonksiyonumuzu sağlayan ciddi önemli tabakalardan bir tanesi. Keratokonus dediğimizde de bu saatin camı gibi tarif ediyoruz biz hastaları anlatırken. Saatinizin camı bombeleşmeye başladı diyoruz. Yani keratokonus dediğimizde kornea öne doğru bombeleşmeye başlar ve gelen ışınlar saçıldığı için hastada görme problemleri başlar.
Peki neden oluyor bombeleşme?
Ee, aslında tam olarak sebebi çok belli değil ama genetik faktörler olduğu düşünülüyor. Ama en büyük sebep bizim ülkemizde ve Orta Doğu'da çok sık görülür bu. Avrupa'da çok fazla rastlamıyoruz keratokonus hastalığına. En büyük etkenlerden bir tanesi alerji ve çok ciddi bir şey göz ovuşturma. Biz hastalarımıza ısrarla her hastamıza deriz ki gözlerinizi lütfen ovalamayın.
Hmm, evet.
Eğer gözlerinizde kaşıntı şikayetiniz varsa mutlaka bir göz hekimine başvurun ki bu kaşıntılar geçsin, gözlerinize dokunmayın.
Çok önemli.
Mesela dönemsel özellikle bahar alerjilerinde falan değil mi?
Bahar alerjileri olan, evet ama çok önemli şeyler onlar.
Hep böyle önemsemeyiz.
Özellikle çocuklarımıza bunu mutlaka tembih etmeliyiz. Bu bahar döneminde gözlerini kaşıyorlarsa mutlaka tedavi etmek gerekir. Göz ovuşturmak çünkü keratokonusu başlatabilir, var olan mevcut keratokonusu ilerletebilir.
Hmm. Peki bu kalıtımsal bir şey mi?
Kalıtımsal olan grup var ama kesinlikle hani sizde keratokonus varsa çocuğunuzda da yüzde yüz keratokonus olacak mı demek değil. Tam olarak ispatlanamamış bir durumda ama e, mutlaka alerjik durum varsa, çok sık gözlük değiştiriyorsa çocuğumuz, e, gebelik dönemi bunların hepsini tetikleyen faktörler.
Peki insidansı nasıl? Çok sık görülüyor mu?
Bizim ülkemizde çok yaygın, iki binde bir oranında görüyoruz. Orta Doğu'da çok yaygın ama Avrupa ve Kuzey ülkelere gittiğimizde muhtemelen güneşin de etkisi çok fazla. Evet. Oralarda çok daha az gördüğümüz bir rahatsızlık bu. Bizim ülkemizde de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da ve e, İran'da, Irak'ta, Orta Doğu bölgesinde çok yaygın ve sık görülen bir hastalık. Onun için biz ülke olarak aslında keratokonusta çok birebir e, mücadele etmeye çalışıyoruz ve hastalarımız aslında oldukça bilinçlendi bu konuda. Bundan on yıl önce bu kadar yaygın bilinmiyordu bu hastalık.
Ee, ama artık şu anda keratokonus grubu var. Sosyal medyada çok ciddi bağlantıları var.
Ha.
Hastalarımızın herkes daha bilinçlendi. Ama tabii tedavi aşamasında işte kafa karışıklığı çok fazla.
Heh, o tedavi nasıl oluyor?
Ne, ne yapacağız? Aslında önce keratokonusun tanısını koymak lazım. Yani evet, her gözlük, evet, her gözlük takan keratokonus mudur?
Evet, yani mesela standart bir göz muayenesinde görebiliyor muyuz bunu?
Ya da benim çocuğum gözlük kullanmaya başladı, keratokonus mu olacak? Aslında e, tanı koymak çok zor bir şey değil. Artık e, birçok göz kliniğinde, birçok hastanede güzel artık tetkik cihazlarımız falan gelişti. Hemen hemen her hekimin aslında tanı koyabileceği bir hale geldi. Ee, önce ilk yaptığımız şey bir göz numarası ölçümü yapıyoruz. Hepimiz her göz doktoruna gittiğimizde bir numara veriyorlar bize. Belki orada dikkatinizi çekebilir. Hastada yüksek astigmat dediğimiz bir şey bulabilirsiniz. Bundan şüphelenirseniz belki ileri tetkik için başka bir merkeze gönderebilirsiniz. Orada da ne yapıyoruz? Kornea topografisi dediğimiz bir harita var. Yani iş korneada bitiyor. Kornea haritalandırıldığı zaman keratokonusta bazı bölgeler dikleşir. Bu rutinde bakmıyoruz, hayır.
Bu herkeste bakılmıyor mu bu topografiye, değil mi? Doğru anladım.
Ne zaman şüphelenebilirsiniz? Hastanın muayenesini yaptınız ve gözlükle tam görmesini sağlayamadıysak aklımıza keratokonus geliyor olmalı. E, atıyorum sekiz on yaşında bir çocuğumuz geldi. Gözlük numaraları var ama bu çocuk gözlüklere tam göremiyor. Ya da aile diyor ki her altı ayda bir ben göz doktoruna götürüyorum ve gözlük değiştiriyorum. Numara sürekli yükseliyor. İşte böyle durumlarda aklımıza mutlaka keratokonus geliyor olmalı. Bu durumda eğer bizim elimizde mevcut imkanlar yoksa mutlaka başka bir yere gönderip bir tetkik yaptırmamız lazım ki bu da girişimsel bir şey değil aslında. Yani oturur şekilde bir cihazımız var. Kornea ön haritasını ve arka haritasını çıkartıyor bize. Ve cihazlar şimdi kendi bile söylüyor. Bu keratokonus olabilir ya da kesin keratokonustur gibi artık. Bu kadar ilerledi ve gelişti.
Ön tanı koyuyor cihazı.
Evet.
Peki bu cihaz her yerde bulunabiliyor mu?
Birçok merkezde var artık. Ülkemizde birçok yerde var. Daha sonra tanıyı koyduk. Ve e, peki ne yapacağız?
Nasıl nasıl seyredecek bu hastalık?
Yani bu durum işte hastanın hastaya çok farklılık gösteren bir şey. Eğer çocuk yaşta koyduysak tanıyı, on sekiz yaş altındaysa bundan on sene önce hiçbir şey yapamıyorduk. Ee, görmesini arttırmak için kontak lens öneriyorduk. Gözlükle zaten çok net göremiyor bu hastalar maalesef. Ee, tanı koyduğumuzda eğer her, e, hasta çocuk yaştaysa, on sekiz yaş altındaysa büyük ihtimalle ilerleyici oluyor. Ergenlik döneminde ilerliyor çünkü bu hastalık. Bu durumda yapacağımız şey, bu e, çok yaygınlaştı ve birçok insan artık bunu bilinçli bir şekilde biliyor. Çapraz bağlama dediğimiz bir tedavi yöntemimiz var. Cross-linking diyoruz. Aslında bu yıllardır e, Doğan Hocam da bilir, e, diş hekimleri çok sık kullanırlar dolguyu sertleştirmek için. Cross-linking'de yaptığımız şey de o bombeleşen korneayı sıkılaştırmak aslında.
Hmm.
Yaptığımız şey çapraz bağları güçlendirmek. Siz nasıl dolguyu sıkılaştırıyorsanız biz de korneayı sıkılaştırmaya çalışıyoruz.
Yani bir nevi onu kendi kendine polimerize mi ediyor?
Vücutta da yapalım bunları hocam.
Polimerize ediyor. Evet, riboflavin damla dediğimiz bir damlayla aslında bu ameliyat gibi konuşuluyor toplumda ama aslında cross-linking'i bir ameliyat gibi düşünmemek lazım.
Aslında bayağı konservatif bir tedavi. Yani anlattığınız zaman çıkıyor.
Konservatif bir tedavi ve hani yapılması mutlaka gereken bir tedavi eğer erken dönemde yakaladıysanız ve hasta yirmi yirmi beş yaş ve altında ise, çünkü ilerleyecek. Yani hastalığın ilerlemesi için evet,
Sonra ne olacak onu sormak istiyorum.
Ya da ilerlersek ne olacak?
ondan sonralar ilerlerse ne olacak? Ama cross-linking gerçekten E, son yıllarda yapılmaya başlanan bir tedavi ve ameliyat gibi değil, çok konforlu ve gerçekten uygulanması gereken bir şey. Eğer hastanın yaşı uygun ve hastalığı ilerliyorsa eğer. E, ondan sonra peki cross-linking yaptık ama hastamız yine de az görüyor. Çünkü görmeyi arttıran bir tedavi değil cross-linking. Burada da çok soru işareti var. E ben cross-linking yaptırdım ama görmem artmadı. Buradaki amacımız aslında görmeyi arttırmak değil. Buradaki asıl amacımız hastalığın ilerlemesini durdurmak.
Keratokonusu mu durduruyoruz?
Çünkü oradaki bağları güçlendiriyoruz ve böylece korneanın o öne doğru bombeleşmesini engellemiş oluyoruz. Peki hasta bize geldi, atıyorum otuz beş yaşında bir hasta.
Hı hı.
Artık normal seyrine girmiş e, keratokonus hastası. Bu hastaya cross-linking yapmalı mıyız? İşte burada soru işaretimiz var. Çünkü aging dediğimiz bir şey var. Nasıl esnekliğimizi kaybediyorsak, az önceki çocuklarımız böyle cıvıl cıvıl esnekler ve biz esnek değilsek artık yaşla beraber vücut esnekliğini kaybedince aslında kornea da esnekliğini kaybediyor.
Evet, pırıl pırıllar.
otuz beş yaşında gördüğümüz hasta eğer takiplerde hastalığı ilerlemiyorsa cross-linking burada çok anlamlı hale gelmiyor aslında.
Hı hı.
Çünkü zaten aging ile beraber kornea bağları güçlenmiş oluyor. Bu hastaları eğer lens kullanıyorsa onlarla takip etmek gerekiyor. Cross-linking, yani şöyle kısaca bitireyim cross-linking ile ilgili şeyi, bir tedavi yöntemi. Hastalığı durdurmak için eğer hastalıkta ilerleme varsa mutlaka yapılması gereken bir tedavi.
Peki e, diyelim ki normal sağlıklı bir görüşe sahibiz. Belli bir yaştan sonra da kendiliğinden ortaya çıkabilen bir şey mi yoksa çocukluktan itibaren muhakkak var mıdır?
Evet. İleri yaşta yok. İleri yaşta çok fazla karşılaşmıyoruz. Yani siz otuz otuz beş yaşına geldiyseniz o yaştan sonra keratokonus olma ihtimaliniz çok düşük. Ancak fark etmemiş olabilirsiniz. O da zaten gizli keratokonus dediğimiz bir şeydir. O da nasıl ortaya çıkar? Hastalar gözlüklerinden kurtulmak için genelde lazer olmak için bize başvuruyorlar. O tetkikler sırasında diyoruz ki sizde keratokonus, gizli bir keratokonus var. Onun için size lazer cerrahisi yapamayız.
Önce onu mu durduruyorsunuz yoksa hiç mi uygulamıyorsunuz?
Kesinlikle cross-linking e, keratokonus olan ya da keratokonus şüphesi olan kimseye lazer tedavisi yapmamak gerekiyor.
Peki neden?
Çünkü kornea dokusunu inceltip zayıflatıyorsunuz. Zaten bizim istediğimiz korneanın güçlü kalması. Lazerle beraber zayıflattığınızda bu sefer biz tetiklemiş oluyoruz keratokonus oluşmasını.
Peki bu tedaviyi yaptıktan sonra e, farklı rahatsızlıkların gözle ilgili olma olasılığı var mı? Ya da bu tedavileri işte belirli şu şu rahatsızlığı olan kişiler olsa bile yaptıramaz diyebileceğiniz rahatsızlıklar var mı?
Gebelik ve emzirme döneminde böyle bir tedavi uygulamıyoruz kesinlikle. E, diyabet hastalarında zaten keratokonus çok az görüldüğü için onlarda böyle bir tedavi yapmıyoruz. Onun dışında yani hastalık ilerlediğini tespit ediyorsanız mutlaka yapmak gerekiyor. Peki cross-linking yaptık, hastaya ne yapacağız ondan sonra? Yine az görmeye devam ediyor. Burada da seçeneklerimiz şunlar.
E, artık kontak lensler bundan on sene önce sadece elimizde sert kontak lensler vardı. Görmeyi arttıran. Ama konforu çok zor. Gerçekten hasta uyumu çok zor bir şey. Cam parçası gibi bir şey gözlerine takmaya çalışıyor hastalar ve çok zorlanıyorlardı.
Çok zorlanıyorlardı.
Ciddi anlamda çok zor bir şey kullanmak gerçekten. Yeni nesil keratokonus lenslerimiz çok konforlu. Yumuşak ya da hibrit dediğimiz ortası sert kenarı yumuşak lensler var. Bunlarla hasta eğer erken dönem bir keratokonussa görme artışı ciddi oranda sağlanabiliyor. İkinci bir soruda en çok konuşulan halka taktırmalı mıyım? Halka tedavisi dediğimiz bir şey var. Korneanın içine yerleştiriyoruz. Görme keskinliğini arttırmak için.
Hmm.
Halka her hastaya uygulanmam, uygulanmaması gereken bir şey aslında. Seçici olmak gerekiyor halka konusunda. Hastanın keratokonusu stabilse, kornea kalınlığımız belirli kalınlıktaysa, hastanın görmesini gerçekten arttırabileceksek halka uygulamalıyız.
Neye göre?
Yani gördüğümüz her keratokonus hastasına gelin size halka takalım, tamamen bana sorarsanız yanlış bir giriş.
Şimdi bu halka dediğiniz şeyi ben tam olarak anlayamadım nasıl bir şey olduğunu. Biraz daha detaylı anlatmanız mümkün mü?
Evet, şöyle küçücük yarım ay şeklinde e, cama benzer materyaller bunlar. E, belki ekranda da görebiliriz.
Hı hı.
Korneanın içinden bir oluk açıyoruz. Eskiden onları mekanik olarak açıyorduk. Şimdi artık lazerle olukları açabiliyoruz ve o küçücük parçacıkları yerleştiriyorsunuz korneanın içine. Böylece korneanın üst yüzeyini düzelttiğiniz için, yani o bombe, şekilsiz olan bombeliği düzelttiğiniz için hastanın görme artışı oluyor. Ama dediğim gibi çok seçici davranmak lazım. Her hasta halkadan fayda görmeyebilir. Hatta daha büyük bir sıkıntı, eğer hastalık ilerliyorsa halka taktığımız zaman kornea nakli gerektiğinde iş birazcık daha karışmış oluyor. Bunun için yaklaşık böyle otuz otuz beş yaşlarında keratokonusu artık durmuş, ilerleme arz etmeyen ama görmesi yüzde yirmi yüzde otuzlarda kalmış hastanın görmesini arttırabileceksek uygulamamız gereken bir tedavi bu.
Hı hı. Peki çocuklara geri dönelim. Ee, bununla ilgili teşhis yapıldı, konuldu ve ona göre tedaviye başlandı. Çok da iyi gitti. Peki bunun sonrasında yeniden tekrarlama olasılığı var mı diye soracağım.
Takip etmek gerekiyor. Yani cross-linking'den sonra şimdiye kadar bildirilen çok az vaka var. Tekrar cross-linking yapılması gereken ama çok yaygın olarak şimdiye kadar yapılan tedavilerden çok fazla geri dönüş olmadı. Çocuklarda dediğim gibi mutlaka göz kaşımayı engellemek lazım. Bu hastalığı en çok tetikleyen ve ilerlemesine sebep olan nedenlerden bir tanesi.
Malum yirmi üç Nisan, biraz da çocukların üzerinde fazla da durmak gerek.
Evet.
Zaten sürekli fazla durmak gerekiyor ama bu tarz özel günlerde bize bahane oluyor.
<laughs> Kesinlikle.
Ben biraz daha genel bir soru sormak istiyorum. Keratokonusu anladığımızı düşünüyorum biraz biraz. <laughs> Şimdi e, mesela bize de çok soruluyor. Diş hekimine çocuğumu kaç yaşında getirmeliyim? Bir göz muayenesi çocuk belli bir yaştayken yapılmalı mı? Yani ben şu, şu yaşta çocuğunuzu mutlaka bir göz doktoruna götürün diyor musunuz? Veya düzenli olarak böyle bir şey yaptırma e, Durumumuz daha mı iyi olur, olmasa ne olur?
Evet. Aslında çocuk doğar doğmaz başlıyor göz muayenesi. Yani doğduğu zaman biz zaten yeni doğancı hekim arkadaşlarla da mutlaka görüşüyoruz bunu.
Evet.
Doğduğu zaman bebeğin gözlerine bakmak lazım. Konjenital katarak dediğimiz doğuştan katarak var. Yani gözlerin içi saydam mı yoksa bulanık mı? İlk muayene aslında doğar doğmaz başlıyor.
Evet, yani o yeni doğan ünitesinde yapılan belli bir muayeneler var.
Hatta yeni doğan ünitesinde yapılıyor. Kesinlikle.
Ondan sonra işte anne sütü emzirme, taburcu olundu, eve gidildi.
Kesinlikle. Evet.
Çocuğun genel sistemik bir takım sorunları. Sonrasında tekrar istiyor musunuz?
Sonra eğer normal gidiyorsa onu anne çok iyi takip ediyor zaten çocuğunu. Yani düşüp kalkıyorsa, ışıkları takip edemiyorsa, hareketli cisimlere ilgisi yoksa anne zaten mutlaka hekime getiriyor çocuğunu.
Hmm.
Ama diyelim ki her şey yolunda, aile hiçbir şey fark etmedi. Okul çağından önce hiç olmazsa üç dört yaşında mutlaka bir göz hekimine başvurmak lazım. Hele ki aile gözlük kullanıyorsa, ailede gözle ilgili bir sıkıntı varsa mutlaka getirmek lazım. Çünkü genetik geçişli bir hastalık olma ihtimali olabilir. Ama üç dört yaşlar artık çocuklar çünkü çok zeki ve akıllılar, bizimle bağlantıya çok kolay geçebiliyorlar.
Evet, hepsi bu dönemde öyle gerçekten.
Yetişkin muayenesi kadar kolay bir muayene.
Yine bir şey sormak istiyorum. Biraz genel dağıtıyorum konuyu ama kusura bakmayın, merak ettiğim şeyler. Şimdi ben mesela küçükken gözlük takıyordum. Şu anda takmıyorum, lens de kullanmıyorum ve görmemde düzenli de hani senede bir aşağı yukarı gitmeye çalışıyorum. Çok ciddi bir gerileme yok. Bu nasıl oluyor? Ben bunu hakikaten çocukluğumdan beri merak ediyorum. Çünkü e, aşağı yukarı yedi yaşında, sekiz yaşında galiba gözlüğü taktım ben. on iki on üç yaşlarına kadar gözlük kullandım.
Evet.
Sonrasında rutin muayeneye gidiyorsunuz. İşte o e, göz numaraları ölçülüyor. Bazen mercek değiştiriliyor, bazen gerek kalmıyor. Bir dönem e, biraz geriledi. Sonra ben çok net doktorun dediği, hayal meyal dediği çok net aklımda. Sağ gözün yüzde yüz görüyor dedi. Sol gözünde çok sıfır nokta yirmi beş gibi bir oran. O da senin dedi günlük hayatını etkileyecek bir şey değil. Ve biz gözlüğü çıkardık hayatımızdan.
Genelde hipermetrop oluyoruz o çocukluk yaşlarında ve yakın görme sıkıntımız oluyor ders çalışırken falan.
Evet.
O dönemde hipermetropik bir gözlük kullanılabilir ama yaşla beraber gözünüzde büyümeye başlayınca o hipermetrop sıfıra doğru yaklaşıyor aslında. Muhtemelen sizin öyle bir şey ama miyoplarda tam tersi, yaş ilerledikçe artarak gidiyor.
Öyle bir şey. Artarak gidiyor.
Özellikle yakın okuma da miyopiyi tetiklediği için şu anda dünya nüfusu ortalama yüzde on beş iken miyop oranı artık bu e, iPad'ler falan başladıktan sonra çok fazla yaygınlaştı gerçekten.
Akıllı telefonlar, cihazlar.
Ciddi oranda bir artış var miyopide.
Şimdi özellikle e, aslında çok önemli bir konuya değindik. Çocukların bilgisayarla ilgili olan e, bağları, hatta ders çalışırken haliyle o kitap okumaları, sürekli e, yazı yazmaları vesaire, bunlar gözlerini ne kadar etkiliyor ve aileler nasıl koruyabilirler?
Artık evet. Yani bunu engelleme şansımız yok. Artık hepimiz çok yakın ilgileniyoruz bilgisayarlarla ve ekranlarla. Mutlaka ara vermek lazım. Yani kırk beş dakika yoğun çalışıyorsak hiç olmazsa bir yirmi dakika ara vermek gerekiyor. Ailelere tembih ettiğimiz ve yapmaları gereken en önemli şey aralı çalıştırabiliyor olmak.
Bir de
Bundan koruma şansımız çünkü imkansız bir şekilde. Yani engelleyemezsiniz onları.
çocuk bir de neyi görer, görürse onu yapıyor.
Evet.
Yani Siz e, uzmansınız, doçent olmuşsunuz değil mi? Sürekli yayın takip ediyorsunuz. Ya bilgisayar başındasınız ya sürekli elinizde bir akıllı telefon.
Evet.
Yani hiçbir şey olmasa işiniz için bile kullanıyorsunuz. E, sürekli de evde pıt pıt gezen bir çocuk düşünün.
Kesinlikle.
O da sizi öyle görüyor.
Evet.
Yani sizi rol model olarak aldığı zaman o da direkt ele gidiyor.
En doğrusu ara vererek,
Evet. Evet.
Ara vereceğiz.
mutlaka ara verdirmek lazım. kırk beş dakikadan sonra bir yirmi dakikalık hiç olmazsa dış ortamla ilgilenmesini sağlamak lazım.
Galiba konsantrasyon için de geçerli. Hani bu ders aralarındaki aranın sebebi de o değil mi?
Kesinlikle. Evet.
kırk beş dakikadan sonra.
kırk beş dakika, ideal süre kırk beş dakika. Ama gelelim şimdi keratokonus hastalarımız muhtemelen bu <laughs> programı takip evet.
Evet.
ediyorlar diye düşünüyorum. Kornea nakli aslında en büyük soru işareti, en çok konuşulan konu.
Hı.
Halkadan da bahsettik. Gelelim kornea nakline. Kornea nakli ne zaman yapılmalı, kime yapılmalı? Keratokonus hafif, orta, ileri ve çok ileri dediğimiz basamakları var. Hafif ve orta aşamada durduysa zaten hastalık kontak lenslerle görmeyi sağlayabiliyoruz. Hastamız iyi görüyor ve hayatından memnun. Ama ileri ve çok ileri keratokonuslarda hasta yüzde on, yüzde on beş görüyor. Yani o en büyük gösterdiğimiz harfleri seçebiliyor sadece. Bu hastalarda artık seçeneğimiz kornea nakli. Ama kornea nakli dediğimiz zaman öyle olağanüstü büyük bir ameliyat değil artık günümüzde.
Evet, biraz böyle cümle hani insanı tedirgin ediyor gibi
Ürkütücüymüş gibi geliyor insanlara ama aslında o kadar e, travmatize bir cerrahi de değil artık. Onun da cerrahisi çok değişti. Yani biz bundan on sene önce keratokonus hakkında konuştuklarımızın üstünde çok fazla şey yenilendi ve çok fazla şey değişti. O zamanlar tam kat cerrahi yapılırdı. Şimdi lameller dediğimiz hastanın kendi dokusunu koruyarak yapabildiğimiz cerrahiler var. Bunun avantajı ne? En büyük riskimiz korneanın reddetmesiydi. Tekrar tekrar ameliyat olacak mıyım endişesiydi ama iyi bir dönemde yakalarsanız hastayı lameller dediğimiz en alt dokuyu koruyarak yaptığımız zaman ameliyatı, o ameliyat hastayı çok büyük bir aksilik olmadığı sürece ömrün sonuna kadar götüren bir cerrahi.
haliyle.
Onun için kornea naklini önerdiğimizde de artık hastalar çok fazla tedirgin olmuyorlar çünkü okuyup geliyor onlar da.
Evet.
Hatta hasta diyor ki ben lameller cerrahi olmaya geldim.
Harika.
Harika.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz.
Hocam ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Ee, güzel güzel gözlerinizle bize çok güzel baktınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.